Tasarruflu Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün sizlerle kış aylarının vazgeçilmezi karnıbahar yemeği hazırlayacağız. Hemen yemeğimizin yapımına geçelim. Tenceremizi ocağa alalım, çeyrek fincan kadar sıvı yağ koyalım. Küp küp doğradığımız bir adet soğanı ilave edelim ve soğanlarımızı güzelce kavuralım. Yarım yemek kaşığı domates salçası ilave edelim. Salçamızı da kavuralım. Yarım yemek kaşığı toz kırmızı biber ilave edelim. Ayıklayıp sirkeli suda beklettiğimiz karnıbaharlarımızı ilave edelim. Bir adet patates ve bir adet havucumuz var. Onları da ilave edelim. Bir tatlı kaşığı tuz ve yarım limon suyunu da ilave ettikten sonra yemeğimizi güzelce karıştıralım ve orta hararetli ateşte pişmeye bırakalım. Yemeğimizi ara ara karıştırarak kontrollü şekilde pişirelim. Karnıbahar kışın çok tüketmemiz gereken sebzelerden biri. Bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Lezzeti gayet güzel oluyor. Karnıbahar kavurmamız hazır. Karnıbahar buğulama da diyebiliriz buna, kendi buharında piştiği için. Hemen servis tabağımıza alalım. Yanında turşuyla, marul salatasıyla gayet lezzetli bir şekilde tüketebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın. Afiyet olsun.